Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arnavut mutfağından plaska hazırlayacağız. Pişerken ki o evinizi saracak olan kokuya dayanamayacaksınız. İnanılmaz kokuyor çünkü. Pırasa yemeyenleri bile dize getirir dersem yeridir arkadaşlar. Pırasayı sevdirecek bir tarif. Şimdi temizlemiş olduğum pırasaları oldukça ince olacak şekilde doğruyorum. Daha sonra derin bir kabın içerisine aktarıyorum. Üzerine de biraz tuz serpiştiriyorum. Tuzu çok fazla değil arkadaşlar. Şöyle çay kaşığının ucu ile serpiştirseniz yeterli. Hemen ardından da elimle güzelce ovuşturuyorum. Bu yöntemle pırasalara ön pişirme uygulamamıza gerek kalmıyor. Aynı zamanda pırasayı da yumuşatıyor. Biraz da böyle içerisine suyunu bırakacak. Ama o suyu kesinlikle dökmüyoruz. Tam tersi böreğin içerisinde kullanacağız. Evet, bu aşamada dikdörtgen orta boy arkadaşlar bir kalıp kullanıyorum. İçerisine yumurtamı bırakıyorum. Çatala güzelce köpürtüyorum onu. Bu yapmış olduğumuz yöntemle bir sürü kap kirletmeden bir seferde halletmiş oluyoruz. Üzerine sıvı yağ bırakıyorum. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Yoğurdumuz, ben ev yoğurdu arkadaşlar kullanıyorum. Marketten aldığınız yoğurtların kıvamı biraz daha koyu olabilir. Bu nedenle unu daha kontrollü dökersiniz. Üzerine unu bırakıyorum ama mısır unu arkadaşlar. Kabartma tozu, tuz, karabiber ve pul biber. Tamamen glutensiz olacak. Glutensiz beslenenler için de mükemmel bir alternatif. Tarifi araştırırken arkadaşlar kimisi sadece böyle mısır unuyla, kimisi de hem buğday ununu hem de mısır ununu karıştırarak hazırlamış. Bunu ben tamamen sizin tercihinize bırakıyorum ama bunu da söylemeden edemeyeceğim. Mısır unu ile yaptığınız zaman sizi hiçbir şekilde rahatsız etmiyor arkadaşlar. Midenizi yormuyor. Tam tersi hafifletiyor. Evet, şimdi güzelce harmanladıktan sonra üzerine doğramış olduğum pırasayı da ekledim. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra tepsimin her tarafına eşit olacak şekilde yayıp üzerini de düzlüyorum. Yapımı sadece bu kadar arkadaşlar. Şimdi fırınımı önceden ısıtmıştım. 180 derece fansız ayarda. Üzeri kızarana kadar da pişirmeye bırakıyorum. Üzeri kıtır kıtır, içi ise arkadaşlar yumuşacık oluyor. Mutfaktan öyle güzel kokular yükseliyor ki arkadaşlar. Bunu keşke size buradan böyle duyurma, hissettirme imkanım olsaydı ama maalesef çok güzel kızardı. Çok güzel pişti. Bu arada arkadaşlar almadan önce fırından muhakkak pişip pişmediğini kontrol edin. Bir bıçak, bir çatal yardımı veya benim yaptığım gibi bir çöp şiş yardımıyla kontrol edebilirsiniz. Sıcakken kesinlikle dilimlemeye kalkmayın, dağılıyor. Ben bu hatayı yaptım, o yüzden dağıldı. Bırakın soğusun, kendisini bir toparlasın, iyice hani çeksin, daha sonra lütfen dilimleyin.
Dışı kıtır kıtır, içi ise yumuşacık. Mısır unu ile hazırlamış olduğumuzdan dolayı bu özelliğe sahip oluyor. İnanılmaz lezzetli bir şey çıkıyor ortaya. Hepinize gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Sadece az önce dediğim gibi kesinlikle sıcakken dilimlemeye kalkmayın. Evet, biz bu güzelliği çok sevdik. Umarım deneyecek olan sizler de memnun kalırsınız. Ve bir videomun daha sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğenip böyle küçük de olsa bir yorum yazarsanız çok sevinirim. İnanın tüm yorumlarınızı dikkatle okuyor ve elimden geldiğince kaçırmadıklarımı tabii ki cevaplamaya çalışıyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Ve bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.